Arkadaşlar kamera aşırı derece ısınıyor. Birini kapatıyor, birini açıyor. Birini kapatıyor, birini açıyor. Yani kameraya sıcaktan bir şey dayanmıyor. Bunu da söylüyorum. Yani kusuruma bakmayın. Bunlar nasıl birleşeceğim, nasıl yapacağım ben de bilemiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa yoluma devam ediyorum. Evet, Çarşamba'dayız. Değirmenbaşı tarafındayız. Buradan beri arkadaşlar köye gidiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar köye gidiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Evet, kanalımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz. Çarşamba'dayız arkadaşlar. Çarşamba'dan bir çıkabilsek Batı yakasından, Değirmenbaşı bölgesinden, Kirazlıçay Mahallesi'nden Ayvacık yolunun üzerine gireceğiz. Çarşamba'dan çıkacağız. Allah izin verirse diyoruz. Arkadaşlar bugün ayın 23'ü. 23 Ağustos 2025 günlerden Cumartesi öğle saatleri. Buradan çıktık. Gidiyoruz arkadaşlar. Kamera sıcaktan dayanmıyor arkadaşlar. Aşırı derece ısınıyor. Yayınlarımız da kesiliyor yani. Bunu da söylüyoruz yani. Kusura bakmayın, elimizde imkan yok arkadaşlar. Kameramızda fan takacak halimizde yok. Sıcaklığına da önlem alamıyoruz. Evet arkadaşlar, şu çarşambada burada da mezarlık var. Öbür mezarlığı çektik de bunu uzun uzun çektik galiba değil mi? Onu hızlı mı çektik? Nasıl çektik bilmiyorum. Arkadaşlar hepsini atacağım size parça parça. Bunu da söylüyorum size. Şimdi Ayvacık yoluna gireceğiz arkadaşlar. Çarşamba'dayız, evet. Mezarlığın yanında Sarıcalı mezarlığı burası arkadaşlar. Arkadaşlar Sarıcalı mezarlığı yanından geçiyoruz. Evet, karşıda da bir cami var. Ne camisiydi bu? Yunus Emre Camisi miydi? Yunus'un camisi neydi? Evet arkadaşlar, Çarşamba'dayız. Gidiyoruz köye doğru ağır ağır. Yayınımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Sıcaktan bir şey de yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bunları birleştireceğiz, açacağız ama nasıl açacağız? Arkadaşlar biz de bilemiyoruz. Evet, Yunus Emre Camisi arkadaşlar bu. Evet, oradan geçtik. Şimdi arkadaşlar burada çıkıyoruz. Allah izin verirse şeye gireceğiz. Arkadaşlar Ayvacık yoluna gireceğiz. Oradan beri köye geçeceğiz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yayınımız kesilse kusura bakmayın. Kamera soğuyor, ısınıyor, bir şey oluyor. Yani yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Evet, şimdi Ayvacık yoluna geldik. Buradan sola gireceğiz. Evet arkadaşlar, Ayvacık yoluna girdik. Arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah kameramız ısınmaz da kapanmaz. Kapanırsa da şansınıza diyelim arkadaşlar. Çok sıcak var. Çok yanıyor, yanıyor. Yani arkasından buz mu bağlasam, ne yapsam ben arkadaşlar? Kamera dayanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Şükür Camisi de burası. Çarşamba'da Cumhuriyet Mahallesi, Sarıcan Mahallesi. Şükür Camisi burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şükür Camisi'nin yanından geçiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Buradan bizi izleyenler çok var. Soruyorlar.